Günaydın. O kara gün geldi. Sınavıma gidiyoruz. İlk vize sınavıma gidiyoruz. Böyle hazırlandım. İlk vize sınavım fizik bu arada. Yani daha ne kadar kötüsü olabilirdi ki? Hazır asla hissetmiyorum İngilizce olduğu için. <laughs> Türkçe olsaydı anlar hallederdim de. Yani çalıştım ama. Çalışmadım değil. Gerçekten <laughs> çalıştım. Böyle giyindim. İçinde bir askılı crop'um, kanlı kot pantolonum var. Bu şekilde hazırım. Saçlarımı hiç yapamam şu an, çok üşendim. Ördüm. Öyle çıkacağım. Dün gece bayağı geç yattım. O yüzden hiç uğraşamam yani saç yapmakla. Şimdi saat sekiz bu arada. Sınavım onda. Biraz erken gideceğim. Tekrar yapacağım. Sonrasında sonrasında direkt eve gelirim zaten. Yarın da İngilizce sınavım var. En sıkıntılı ve kötü olanı olacak. Yani fizikte falan hani en azından iyi not alırsam geçeceğim de İngilizce'de geçip geçmeyeceğim belli değil. Hocanın inisiyatifine <laughs> kaldığı için. Önceki videomda söylemiştim sanırım. En korktuklarım sınav konusunda fizik ve biyokimya. Çünkü biyokimya çok sıkıcı olduğu için çalışmıyorum. Yani çalışmaya çalışıyorum ama odaklanamıyorum. Fizikte zor yani zaten. Klasik. <laughs> Bu şekilde şimdi abonmanım bitmiş, onu yükleyeceğim. Sonra gideceğiz. Bir de tırnaklarımı böyle kahverengi yaptım. Nasıl olmuş? Göstermiş miydim acaba? Böyle bir şeyler denedim. Hadi gidelim. Şu an muhtemelen on iki buçuk ya da bir falandır. Sınav ondaydı dediğim gibi. Sınav hakkında konuşmayacağım. <laughs> Yani kötü geçti açıkçası. İlk sınavım fizikti bu arada ve en zor sınavım bu olabilir muhtemelen. Yani çünkü Java'da o kadar zorlanacağımı düşünmüyorum. Büyük konuşmak istemiyorum ama Java'da fena değilim diye düşünüyorum. <laughs> Umarım değilimdir. E, kalkülüste de çok fizik kadar zorlayacağını sanmıyorum. Yine tabii o da çok zorlar tabii de. Onun dışında İngilizce var. Başka ne sınavım var? Biyokimya var. Biyokimyadan nefret ediyorum. Ve bunu İngilizce yapacağız. Daha kötü. Ya tabii kötü geçmesinin sebebi şu. İyi bir not ve iyi bir ortalama istiyorum. Bu şekilde değerlendirecek olsak çok kötü geçti. Ve çok kötü bir not alacağım. Ama geçerim herhalde diye umuyorum. Gerçi bunun daha finali falan da var yani. O yüzden şimdi büyük konuşmak da istemiyorum ama hani vize notum geçerli bir not olur muhtemelen. Ama dediğim gibi güzel bir ortalama ve güzel bir not istediğim için çok kötü geçti. O şekilde düşünürsem. Onun dışında dediğim gibi yarın İngilizce sınavım, sonraki gün Java var. Java'ya bir tık hazırım. Kalkülüsü de bitirdim. Sadece tekrar edeceğim. Bol bol soru falan çözeceğim. Elimi yüzümü yıkayıp biraz yemek yiyip dinlenip sonra hemen derse oturacağım.
Merhaba. Hazırlandım tekrardan. Bugün İngilizce sınavımız var ama saat dörtte falan. Şu an saat on iki. Hazırlandım. Öncesinde bir Kızılay'a gideceğim. Kuzenimle işlerimiz var. Sonra okula geçeceğim direkt. Böyle giyindim. Ee, saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. Saldım artık çünkü sınavdan dolayı böyle bir salmışlık var üzerimde. <laughs> Şöyle bir de takılar taktım. Bu şekilde. Yarın da Java sınavım var. Dün akşam çekmedim hiçbir şey. Birazcık fizikten kaynaklı modum düşüktü ama Java'ya da çalıştım. İngilizceye de çalıştım. Biyokimyaya hiç çalışmadım. Yani vloglarıma başladığım günden beridir biyokimya çalışmam gerektiğini söylüyorum ama hiç çalışmadım çünkü nefret ediyorum. Muhtemelen pişman olacağım. <laughs> Ama bugün bakacağım ya. Gerçekten bugün bakacağım. Ya mecburum. Başka şansım yok. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar yılbaşı süsleri gelmiş.
Ne video mu?
Vlog çekiyorum. Kral.
Sansürle benim.
Hayır. <laughs> Telif mi atacağım? Çok güzelmiş. Geyikli var. Ne kadar tatlı.
yüz elli lira.
Alacağım bunlardan. Daha vardır burada. Hediye alırken alacağım. Gerçekten her gördüğümde daha çok Bu da toka.
Ne, bu ne peki? Bu toka değil. Bu toka mı?
Bak böyle duruyor.
Aa, çok kötüymüş bu. Feci kötü.
Saçmalama, çok güzel. <laughs> Hayır, çok tatlı.
Feci kötü. Şunlar falan yine neyse ne. Şapka olan çok kötüymüş.
Geyik falan oluyoruz bak.
Evet.
Ay, bayıldım. Hepsine bayıldım. Çok güzel.
Neden o kadar şey yapıyorsun? Sen kar küresi yeterince iyi değil mi?
Bunlar da şöyle takı. Hepsi çok güzel. İçim gitti. Kar küresi çok sıkıcı ya. Modası geçti artık şu.
Bunu karın az koymuş.
Bu ne cimrilik. Şuranın güzelliği. Arkadaşlar kendime Erdal Bakkal çay kağıdı buldum. Çay Erdal Bakkal'da içilir. Sen de gel.
Geldim.
Senin vlog koyacağım.
Ben önce bunu alıyorum. It. It Hobbit'ten.
İt.
Ee, Star Wars'tan sarışın balık.
Başka baba Star Wars alıyoruz.
<laughs> Hiç bilmiyormuş gibi anlatacağım.
Sarışın olan.
Bu da bilmiyorum bunu eşeğin.
Bu ne, LoL'le mi ilgili? Ne bu?
Bu LoL'le ilgili Elif bu ne ilgili?
Ne bu?
Bunu Elif alıyor.
Neyse ona Elif sevgilisi alıyor, bizi bağlamasın. Şimdi arkadaşlarımın yanından çıktım. Okula gidiyorum. Sınava gireceğim ve tipim çok dağılmış ya.
Sınavım bitti. Kolaydı. Yüz almam da bir iki yerde takıldım. Onun dışında güzel geçti yani. Şimdi önce arkadaşlarımın yanına geçeceğim. Sonra eve giderim ve yarın Java var. Asıl kritik olan sınav. Ona çalışacağım. Yemek yemeye geldim şimdi.
Evet, bu oyla video çekiyor.
Tostarımın yanına <laughs> geri geldim.
Ye ye. <laughs> Oğlum salak mısın? Nereden açıyoruz boss?
Çıplak bebeksi kutu açılımı.
Patlatıyorum kutuyu.
Ya Boğaz hadi. Patlat patlat patlat. Ya gerizekalı, patlatman gerekiyordu.
Çıplak bebeksi.
Direkt açtın.
Ha ne bileyim. Çıplak bebeksi görüyorsunuz, evet. Böyle gözüküyor.
Oğuz.
Ye ye ye.
Hisset hisset hisset. Önce hisset bakayım.
Oo, çıplak bebek çıkacak kesin.
<laughs> Bir bakayım arkasındaki şeylere.
Galiba şey çıkacak. Balıklama güzel.
Ya çok tatlı hepsi.
Ye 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 açıyorum çıplak bebeksi görmeye hazır olun. Açamıyorum. Ye ye ye.
Allah seni kahretmesin.
Tırnağım yok.
Ya berbat
Tırnağım yok.
Şöyle açsana.
açıyorsun ya.
He.
Çok heyecanlıyım. İlk defa açıyorum. <laughs>
Hadi Boğaz.
Uuu, çıplak bebeksi. İstediğim benim istediğim. Benim olsun o. Ben istemiştim.
Hayır.
Rengi daha yeşil gözüküyor.
Çıplak bebeksine bakalım.
Ye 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 çıplak bebeksi.
Koy telefonun üstüne.
Ye ye ye.
<laughs> Öncelikle bu haber gerçek mi?
Öyle de olacağız.
Saat <laughs> bugün on bir Kasım. Başladık.
İyi rezil köpek.
Seni bize götüreyim mi? Ama sınavın var.
Beni mi?
Yok be.
<laughs> Ne bileyim.
Ye ye ye.
Yarın sınavım var bugün.
Tostlarım. Hoşçakalın.
Geç.
Vlogum küfürden uyarı yiyecek.
Sarı dolar. Kanalımız kapatılmıştır.
Bizimle bir daha herhangi bir video çekme.
<laughs>
İlk o dedim.
O bu küfür değil.
Merhaba arkadaşlar. Eve geldim. Şimdi size aldığım birkaç bir şey göstereceğim. Bir kere Erdal Bakkal posterimi <laughs> görmüştünüz. Bir de o bir lira, ikilisi bir lira olan oje alışverişinden göstereceğim. Ters ışıktayım şu an. Ay saçımı falan bağladım çünkü otobüs o kadar böyle ısıtıcıyı yakmışlar ve en arka koltukta kaldım ve yandım o yüzden. Şimdi size aldığım şu dört ojeyi göstereceğim. dört tane aldım, yeterli diye düşünüyorum. Şuradan göstereyim. Şimdi birincisi şu. Flormar'ın Snow White üç yüz on numaralı ojesi. Beyaz ojem yoktu. Görünmüyor. Beyaz ojem yoktu. Bir tane bundan aldım. Bir tane şöyle çok güzel bir, aynı arka plandaki renk gibi böyle bir mavi aldım. Çok hoşuma gitti. Bu pastelin iki yüz otuz yedi numarası. Bir tane şöyle nude bir oje aldım. Benim hiç nude ojem yok bu arada. Çünkü eskiden hiç kullanmazdım. Bilmiyorum. <laughs> Bu yüz yirmi, yüz yirmi numarasıymış pastelin yine. Bir de bordo ojem vardı ama kurumuştu. Kırmızı bir ojem var Flormar'ın. Bordo ojeyi artık aseton damlatıp falan yine kullanıyorum ama böyle hafif bordo ve kırmızı. Tam bordo da değil. Bir de bu rengi aldım. Çok beğendim. Bu da pastelin doksan dokuz numarası. Şimdi Java çalışacağım. Sonra da yatarım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün çarşamba saat sekiz. Java sınavına gidiyoruz. Hemen bir fit check. Hazır değilim. Çok gerginim. Dün biraz baktım ama tanım bilmiyorum. Tanım çok sorarlarsa patlarız çünkü tanım ezberlemedim. Şimdi okula erken gideceğim, sınavım onda, tanım bakacağım biraz. Java'dan çıktım. Ee, kötü geçmedi bu arada. Yani tamam çok iyi not almayacağım ama kötü geçmedi. Son sorudaki kodum muhtemelen hatalı çıkacak ama onun dışında elli üstü alırım. <laughs> Eve geldim. Sonunda çarşamba günü de bitirdik. Kaldı iki sınav. Yarın biyokimya, sonra da kalkülüs var. En korkulan aşamalardan bir tanesi de biyokimyaydı. Çünkü hiç çalışmadım. üç bu arada ve hala çalışmadım. Şimdi çalışacağım. İnşallah. Pişman olacağım biliyorum ama gerçekten hani o kadar nefret ediyorum ki dersten bakamıyorum ya. Bakamıyorum. O kitabı bile açamıyorum. Allah'tan arkadaşlarım örnek soru falan filan bir şeyler atmış. Onları çözeceğim yani. Başka yapabileceğim bir şey yok çünkü. Her neyse deneyeceğim şansımı, yine de çalışacağım. Bu biyokimyadan soru çözer sonra full matematik çözerim. Onu halletmeye çalışırım. Sonra zaten vize haftam bitiyor, şükürler olsun. İnşallah biter de kurtulurum. Uzun bir süre uyuyacağım. Uyuyamıyorum pek fazla. Artık uyuyacağım. Öyle yani. Şimdi biyokimya çalışacağım. Yarın görüşürüz.
I could be the twist, the one to make you stop. The icing on your cake, the cherry on the top. It's heaven in my heart, and we could find you some space. Hmm. I could be the world to you, the missing piece, the extra sentimental kind of cat.
Son sınavımdan da çıktım. Bitti. Şükürler olsun, eve gidip yatacağım. Matematikte son sınavım ve kötü geçmedi. Yani yanlışım tabii ki var birkaç tane ama kötü geçmedi. <laughs>
Some people make it hard, with me that isn't the case. 'Cause I make it so easy to fall.